Hani bu alınan galibiyete 5 puan vermediler. Ama alınan 3 puanın yanında tekrar takımın ayağa kalkması, içerideki özgüveninin artması, camiamızın, taraftarımızın moralinin, motivasyonunun yeniden yerine gelmesi, geleceğe daha umutla bakabilmemiz açısından çok değerli bir karşılaşma oldu. İlk devrede iki maç mağlubiyetle başlayıp sonra bir galibiyet serisi oluşturmuştuk. İnşallah Altay maçını kazanarak bu galibiyet serisini bir hafta daha, yani bir maç daha erkene çekmek istiyoruz biz. Oyuncularımıza da onu paylaştık. Karşımızda lige tutunmaya çalışan, belki de böyle hani son dönemlerinde böyle hani insan böyle bir şeyi kaybederken ekstra böyle bir enerji ortaya çıkarır ya. Yani Altay'ın durumu da ona benziyor. O yüzden zor bir karşılaşma oynayacağız. Bu gibi maçlar tabii eğer ciddiye alınmazsa, iyi değerlendirilip, iyi motive olunmazsa, şöyle geçmiş yıllara baktığımızda hep birçok takımın başına böyle sıkıntı oluşturmuş maçlar olmuştur. O yüzden biz aynı ciddiyetle, aynı motivasyonla bu maça hazırlanıp Eyüp maçında aldığımız bu 3 puanı hem daha anlamlı hale getirmek hem de alınan o galibiyetin bir seri haline gelebilmesi için de işte bu galibiyetlerin devam etmesi açısından Altay maçını bizim geleceğimizle alakalı önemli bir maç olarak görüyoruz. Ve inşallah o şekilde oynayıp çok iyi değerlendirip alacağımız 3 puanla yolumuza eksiksiz bir şekilde, firesiz bir şekilde devam etmek isteyeceğiz. Duhan'ın ve Ramil'in tabii fiziksel olarak ufak tefek, Duhan biraz daha tabii geride ama bu eksiklikler de yavaş yavaş gideriliyor. İzinde de çalıştılar ve inşallah onlar da en kısa zamanda takımın içerisine girip bizim bu yolculuğumuzda bize destek olacaklar. Vallahi biz başkanımızla Selçuk Bey'le yaptığımız en son toplantıda yani buraya çok iyi bir oyuncu alalım noktasında birleştik. Yani o konuda da işte yerli piyasaya baktığımız zaman açıkçası çok fazla alternatif görünmüyor. Hani bu kalitede bir oyuncuyu da herhangi bir takımdan almanın bize ciddi ekonomik yansımaları olacak, bedeli olacak yani o da karşılanacak bir durum değil. O yüzden işte bir son değerlendirmelerimizi yaptık. Çalışıyoruz. İnşallah en kısa süre içerisinde o transferi de yapacağız. Dediğiniz gibi taraftarımız bekliyor. Toplum artık bekliyor. Evlerde anneler, teyzeler bile 8 numara konuşur hale geldiler.
Yani 11 Şubat'a kadar bitecek o zaman.
Evet, tabii. Defalarca şunu söyledim. Hani bana desen ki şu anda Bizim hedefimiz Süper Lig'e çıkmak. İşte tabii bu istediğimiz bir durum değil ama işte sezon sonu işte playoff finali oynayacaksın ve Süper Lig'e çıkacaksın. Ben bunu da kabul ederim. Yani şöyle tabii yanlış anlaşılmalara da meal vermiyor ama sonuçta bir hedef var burada. Süper Lig'e çıkmak. Birinci olarak çıkarsın, ikinci olarak çıkarsın, üçüncü olarak çıkarsın. Ha, tabii ki biz taraftarımıza bu stresi daha az yaşatarak Süper Lig'e çıkmayı istiyoruz. Biz de istiyoruz. Yani 4 hafta önce Süper Lig'i garantilemek ben de çok istiyorum. Ama burada tek bir hedef var şu anda. O da önümüzdeki sezon 2024-25 sezonunda Kocaelispor'u yaklaşık 14 yıllık hasretine dindirerek layık olduğu Süper Lig'e taşımak ve önümüzdeki sene burada işte Süper Lig takımlarını ağırlamak, yani amacımız bu. Yani sonuç itibariyle hani kimse yanlış anlamasın. Ben seneye Süper Lig'de olacaksam o nasıl olursa olsun.